Sitede meşhur olan bir e, şans çarkı var. E, gayet Mars Bahis kullanıcıları bilir, bu şans çarkından çok free spinler ve de bonuslar kazanmaktadırlar. Hemen şartlarına bir bakalım. Mars Bahis üyeleri son yedi gün içerisinde e, yatırım yaptığı takdirde şans çarkını döndürme hakkı kazanır. Şans çarkında kazançlar üyenin son yedi gün içerisinde yaptığı yatırım miktarına bağlı olarak değişmektedir. Daha çok yatırım yapan üyelerimiz daha sık ve daha yüksek miktarlı ödüller kazanabilme hakkını e, kazanmaktadır diyor arkadaşlar. E, dördüncü sıraya baktığımızda kabul edilen free spinler yedi gün içerisinde kullanılmalıdır diyor. Ee, hemen alt tarafında da bu free spinleri, bonusları nasıl alacağınızı tarif ediyor arkadaşlar. altıncı sırada profilin bonusların free spin bölümünden kontrol edebilirler diyor. Diğer bonuslara da baktığımızda arkadaşlar e, gayet tabii ki bol bonuslarıyla bizleri karşılayan bir site arkadaşlar bu. E, Bitcoin yatırımlarınıza özel yüzde yirmi bonus var arkadaşlar. Ethereum yatırımlarınızda da özel yüzde yirmi bonus var. Ee, daha sonra yukarı baktığımda çekiliş var arkadaşlar. Pragmatik Blackjack masalarında iki milyon T L çevrimsiz nakit kazanma şansı var. Bunu da detaylarına baktığımızda buradan e, kuraya katılma şartları var arkadaşlar. Siz de buradan kontrol edebilirsiniz. Ben Mars Bahis'in e, linkini videomuzun yorumlar kısmına bırakıyorum. Sizler de oradan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar sitemizde yüz T L deneme bonusu mevcut yeni üyelere özel. Daha sonra üçüncü sırada her yatırımınıza free spin hediye var. E, bunu da incelediğimizde arkadaşlar burada bu promosyondan yararlanabilmek için kredi kartı yöntemleri hariç ve e, herhangi bir yöntemle tek seferde beş yüz T L ve üzeri yatırım yapılması gerekmektedir diyor. Bu da yatırımların e, fiyat arasındaki verdiği free spinler mevcut arkadaşlar. Buradan kontrol edebilirsiniz. Daha sonra yüzde otuz çevrimsiz diskont var arkadaşlar. Spor kasino ve canlı kasino alanında geçerli. Ee, ondan sonra kontrol ettiğimizde her gün ilk yatırıma çark kodu hediye arkadaşlar. Buranın da e, detaylı bilgileri alt tarafında mevcut. Buradan kontrol edebilirsiniz. Sitemiz lisanslıdır arkadaşlar. E, biliyorsunuz ki güvenilir sitelerde başta ismi olan sitelerden bir tanesi Grand Paşabet. Gönül rahatlığıyla kullanım yapabilirsiniz. Hemen yukarıda üye ol butonu mevcut. Buradan e, hızlı bir şekilde üyeliğinizi oluşturabilirsiniz arkadaşlar. E, üyeliğinizi oluştururken doğru bilgi vermeye çalışın. Daha sonra yatırım veya çekim konusunda bir problem yaşamayın arkadaşlar. Para yatırma konusuna da baktığımızda e, güvenilir ve güncel olan popüler birçok altyapıyla para yatırım sağlanmaktadır sitemizde. E, hiçbir sorun yaşamazsınız. Herhangi bir problem yaşadığınızda canlı destek hizmeti yedi yirmi dört mevcut arkadaşlar. Siz de buradan kontrol edebilirsiniz.